Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki ve iki yüz altmış üçüncü sayfaları işleyeceğiz. Evet, bir okuma metnimiz var. Mustafa severek girdiği askeri rüştiyede derslerine büyük bir azim ve şevkle çalışıyordu. Bu okulda kendini tüm öğretmenlerine sevdirmişti. Özellikle matematik dersine büyük bir ilgi gösteriyordu. Sınıf düzeyinin üstünde problemleri çözmeye uğraşıyordu. Adı Mustafa olan matematik öğretmeni bu üstün yetenekli öğrencisine yakınlık duyuyor ve onu çok beğeniyordu. Bir gün küçük Mustafa'ya, "Oğlum senin de ismin Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun" dedi. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne Mustafa olarak giren Zübeyde Hanım'ın oğlu artık Mustafa Kemal olarak anılacaktı. Mustafa Kemal derslerine nasıl çalışıyordu? Azim ve şevkle çalışıyordu. Mustafa'nın özellikle ilgi duyduğu ders hangisiydi? Matematik dersiydi. Mustafa'ya yeni ismini kim neden vermiştir? Matematik öğretmeni kendisinin de ismi Mustafa olduğu için aralarında bir fark olması gerektiğini düşündüğünden vermişti. Okuduğunuz anıyı da dikkate alarak Atatürk'ün kişisel özelliklerini yazınız. Azimli, çalışkan, başarılı, mücadeleci özellikleri vardır. Aşağıdaki cümleleri uygun ifadelerle tamamlayınız. Türk halkı birlik ve beraberlik içinde olduğu için her zaman düşmanlara karşı galip geldi. Çocuk bayramını kutlamak için sınıfımızı ve okulumuzu süsledik. Törende şiir okuyacağım için çok gururlu ve heyecanlıyım. Arkadaşıma balon aldım çünkü ona seveceği bir hediye vermek istedim. yirmi üç Nisan'da bayram yapıyoruz çünkü Mustafa Kemal Atatürk bugünü bizlere hediye etmiştir. Her bir gruptaki sözcükleri inceleyiniz. Bunlardan eş anlamlısı olmayanı bulup örnekteki gibi işaretleyiniz. Millet, test, soru, yaşam, gayret ve barış. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Babasının ismi Ali Rıza, annesinin ismi Zübeyde'dir. Başarılı bir asker ve komutandır. Atatürk milli mücadeleyi kazanmak için birçok sıkıntıya katlanmıştır. Atatürk iyi bir hatiptir. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde vefat etmiştir. Barış Bandırma vapuruna ulaşmak istiyor. Yol, yol ayrımlarındaki sözcüklerin zıt anlamlarını bulunuz. Gelmek, gitmek, gülmek, ağlamak, Ağlamak, almak, vermek. altı. Bu form kendinizi değerlendirmeniz için hazırlanmıştır. İfadeleri okuyup size uygun olan seçeneği işaretleyiniz. Bunu kendiniz yapacaksınız. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.